Bugün tekrardan Gökçen Çatlı ile birlikteyiz. Gökçen abla hoş geldin.
Tekrardan merhabalar.
Ee, Gökçen abla ile bugün TÜRKLER'İN DEVLET YAPILANMASI, Türklerin sürekliliğini konuşacağız. Ee, bu aslında çok önemli bir şey çünkü e, dünya tarihine baktığınızda tek millet Türklerdir. on altı tane imparatorluk yıkıp kuran ve üç yüze yakın e, devlet inşa eden. Ee, Gökçen abla, bu TÜRKLER'İN DEVLET YAPILANMASI e, neden böyledir? E, binlerce yıl boyunca hep devletler yıkılıp yeniden devlet e, ortaya çıkmıştır ve çıkan hep devlet öbüründen biraz daha büyük olmuştur.
Evet, hep biliyorsunuz bütün destanlarımızdan da bahsederken hep e, töre ve kut e, anlayışından bahsederiz. Kut öyle bir şeydir ki elden ele, yere düşmeden süreklilik dahilinde gitmesi gerekir. Kut e, Allah tarafından verilen bir yetkidir, kutsaldır. Süreklilik, yani devletin, devletin felsefi olarak sürekliliği ve ölümsüzlüğü kut üzerinden geldiği için evet Türkler e, bir devleti yıkmadan kendi elleriyle diğer devleti kurabilme kutuna, kurabilme cesareti ve cüser, e, cesareti ve cüretine e, hakimlerdir. Çünkü kutsaldır. Çünkü bu ilahi bir görev gibi adledilmiştir. Töre ve kut hep karşımıza e, nerede bir e, Türklere ait e, geçmişte ya da bugün de e, bir taşın altını kaldırsak ve Türk çıksa hemen aklımıza töre ve kutun gelmesi gerekiyor. E, esasında devlet üzerinden e, genel bir çıkarımda bulunmak oldukça zor. Her milletin e, devlet kavramına yüklediği e, hususlar birbirinden farklı olabiliyor. E, Türklere de baktığımızda Türk devletini anlamak için Türk ruhunu anlamak gerekiyor. E, Türk nasıl olur, Türk devleti nasıl e, olura eşittir diyebiliriz. E, Türk devletinin felsefesine baktığımızda do- dolayısıyla karşımıza Türk töresi çıkıyor. Ve Türk töresinde e, Türk bozkır kültürünün en önemli ürünü olan Orhun abideleri karşımıza çıkıyor. Bu bizim temelimizi oluşturuyor. Kutta da, törede de. Ve Orhun abidelerinde e, devletin en küçük birimi olarak karşımıza oğuş, yani aile çıkıyor. O yüzden bizde aile e, en önemli hususumuzdur. Aile yoksa devlet de yoktur. E, aileden sonra uruk karşımıza çıkıyor. Yani aileler birliği. Bizde o yüzden akrabalık, e, kan bağı o yüzden son derece kutsal ve önemlidir. Sonra karşımıza boylar çıkıyor. Yani bir siyasi teşkilata bağlı olan boylar. Devamında bodun çıkıyor. Bodun dediğimiz şey biliyorsunuz boylar birliğidir. Yine bir siyasi teşkilata bağlı ve birçok boyun meydana getirdiği bodunlar. Ve devamında da il dediğimiz devlet karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla burada baktığınızda hani bu Rusların matruşka bebekleri gibi iç ailede e, boduna ile e, bir e, hiyerarşik yapılanma var diyebiliriz.
Hı hı.
Ama bu hiyerarşik yapılanma e, öbürünü ezmek üzere değil, öbürünü tamamlamak üzere. Daha basitten daha karmaşağa giden e, bir yapılanma var ve e, az evvel de dediğim gibi ailenin yapısı aslında devletin yapısının bir göstergesidir. E, Orhun abidelerinde e, Türk'ün duruşu e, devletle karşımıza çıkıyor ve Kaşgarlı Mahmut e, bunu e, incelerken devlet için barış kelimesini kullanıyor. Yani devlet e, Kaşgarlı Mahmut için ülke içinde barışı sağlayan, yani adaleti tesis eden bir husustur. Özellikle de Türkler için devlet, devlet baba, devlet ana e, adaleti sağlayandır. Adalet mekanizması bizim kadim Türk devlet felsefemizde en önemli unsurdur. Aile içindeki adalet evet, kadına, erkeğe, çocuğa, devlet içindeki adalet kesinlikle evet. Dolayısıyla Türklerde e, hakimiyet kurduğu e, unsurlarda bile e, adalet mekanizmasına e, dikkat eder bizim e, devlet felsefemiz. Öte taraftan baktığımızda e, yine Orhun abidelerinden e, referans vermemiz gerekirse şöyle der. Bu ilahi e, unsuru tanımlayabilmek için Orhun abidesi.
Hı hı.
Ben Tanrı'ya benzer, gökte doğmuş Türk Bilge Kağan tahta oturdum. Tanrı idare ettiği e, kutum olduğu için tahta oturdum. Dikkat ederseniz bu sözde e, tek başına değil, budunuyla birlikte, toprağıyla birlikte ve e, göreve geliş gayesinin arkasında da o ilahi unsuru da e, koymayı e, unutmuyor. Değil mi Bilge Kağan? Dolayısıyla bizim liderlik anlayışımızda devleti yöneten kişi kutu alan kişidir. Kut ve töre bizi kesinlikle diğer e, devletlerden, diğer yapılanmalardan farklılaştıran e, bir husustur. E, bizde kut hizmet aşkıyla var olur. E, devlet bir hizmet aşkıdır. Karşılığı asla beklenmez. E, ve e, kut sadece e, lidere verilmiş bir husus değildir. Lider üstünden o toplum da kutla birlikte kutlanır. E, ve Halil İnancı şöyle söyler, özellikle İslamiyet'in kabulünden sonra süregelen e, kadim Türk devlet geleneğinde kendini bilen Rabbini bilir. Yani e, kutsallıkla kendini e, Müslüman Türk olarak bilmenin bir paralelliği olduğu e, görülür. E, yine e, Orhun abidelerinde e, bilgi devlete bağlılıkla özdeşleşir. Bizde lider bilgilidir. Evet, cesaretlidir, cengaverlidir ama özellikle de bilgilidir. E, Göktürkler döneminde mesela bilgisiz kişiyi şöyle tasvir ederler. Devlete bağlılığın ne olduğunu bilmeyen kişi asla e, liderlik yapamaz. Bilginin ne kadar önemli olduğunu burada görüyoruz. Zaten biliyorsunuz biz bilge olduğunu söyleriz liderlerimizin.
Hı hı.
Ee, hem bilgiye ulaşmakta engel olmayan istihbaratın, doğru istihbaratın ona aktığı, hem de bu bilgilerle birlikte doğru yönetim anlayışına sahip olan kişi olarak e, söyleriz. Yine bizim liderlerimizde, e, devlet yapılanmamızda alplik ve e, az evvel dediğim gibi bilgelik son derece önemlidir. Alplik çünkü e, alplik hem coğrafya gereği hem de e, Kur'an-ı Kerim'den dolayı e, yine kutsal bir görev olarak adlettirilir. Devlet adamı olmak alplikten, kuttan dolayı e, kutsal olarak karşımıza çıkar. Türklerde bilgelik e, devlet bayrağının üzerinde duran bir sembol gibidir. E, devlet bilgili olmak durumundadır. Lider bilgili olmak durumundadır.
İlaveten devlet empati kurabilendir bizim kadim Türk geleneğimizde. Maziden bugüne baktığımızda birçok devlette e, kendi ülkesine e, zalimlik yapan, soykırım yapan birçok lider görüyoruz. Ama bizde bu asla kabul görmez. Çünkü yine Orhun abidelerinden biz biliriz ki şöyle yazar: aç milleti doyurdum, çıplak milleti giydirdim der Bilge Kağan. E, dolayısıyla lider e, bireyin, milletinin, budununun acısını acı bilmelidir. Acısını acı bilmekle birlikte de bir çözüm odağı e, oluşturabilmektedir. E, ve bunu yaptığı müddetçe de o kuta e, töreyi de koruduğu için o kuta sahip olacağı düşüncesi karşımıza çıkar.
Peki Gökçen abla, çok teşekkür ederim.